Selamun aleyküm baba.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Kart satıyor musun?
Kart ne kartı?
Futbolcu Minecraft öyle.
Ha, kartlarımız var var. Satıyoruz.
Hmm, hı hı.
Hangisini istersiniz?
Ya yok, ben istemiyorum. Ben veriyorum.
Veriyor musunuz? Kart mı satıyorsunuz?
Evet. Aha, ben de satıyorum.
Ne yapabilirim peki?
Ee, kartlarımdan siz de alacaksınız.
Ha, biz almak istemiyoruz. Biz sadece satıyoruz kartları.
Alacaksınız. Zorundasınız.
Niye zorundayız?
Herkes bir tane almak zorunda. Bir tanesi de yüz elli T L.
Hayır canım, biz almıyoruz. Biz satıyoruz. Bir kusura bakmayın, biz satıcıyız.
Bak. Var diyorlar. Altay var. Bu var, bu var, bu var.
Bizde de var. Hepsi bizde de var.
Var, var. Bak, bak doksan altılık var.
Bizde de bunların hepsi var.
doksan altılık.
Ben ne yapacağım doktor?
Al bak, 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 bak.
Bizde de hepsi var.
FIFA kartı var bak.
Hayır.
Bak Minecraft'tan alın. Bak siz hangi takımlıydınız?
Biz, ben takım tutmuyorum ya. Siz hangi takımsınız?
Hangi takımlıydınız?
Ben takım tutmuyorum.
Hangi takımlıydınız?
Hayır, takım tutmuyorum ya.
Hangi takımlıydınız? Bir daha sonra hangi takımlıydınız?
Hayır. Ya size ne benim?
Bundan, bundan, bundan sonra siz ablacığım Fenerlisiniz.
Size ne?
Alın Tuğçen Tatıcı. Al bunlar da o, oğlunuza falan verirsiniz. Şimdi ben tutarım. Al.
Ya ben ne yapacağım? Ben zaten satıyorum.
Benden sana bir tane doksan altı De Bruyne de vereyim. Dur.
Bakar mısınız?
Şimdi şöyle.
Şöyle bir bakar mısınız?
Bir dakika ben size bakacağım.
Kendinize gelir misiniz? Bizde kartlar var, biz almıyoruz.
Şöyle.
Ya almıyoruz kartları.
Şöyle alayım. Bir tane şunu alayım.
Hayır, almıyorum ya.
Hadi ablacığım eyvallah.
Aa.
Şimdi ben paramı isterim beş yüz T L.
Ya hayır, ben almıyorum.
beş yüz T L ablacığım verir misin?
Ya siz zorba mısınız?
Ablacığım verir misin?
Zorba mısınız?
Ablacığım verir misin?
Hayır, veremem, almıyorum.
Ablacığım verir misin?
Al kardeşim kartlarını, istemiyorum.
Ablacığım.
İstemiyorum. Polisi çağırıyorum, polis çağırıyorum. Hırsız var, polis çağırıyorum. Ah, İnanmıyorum. Zorla bana kart satıp karşılığını alıp kaçtı. Ben ne yapacağım?
Parası.
Evet. Geldim. Çocuklara sürpriz döner aldım.
Metin şunu, şunlara tıkla
Sürpriz.
Ya hayır, dönercimi
yapalım siparişleri.
Anneciğim bakar mısınız çocuklar?
Abi dönercimi mahvediyor.
Metin Ali Yunus.
Anne abi dönercimi mahvediyor.
Bekle anne ya.
Ne dönercisi? İşte döner burada. Siz dönerci mi oynuyorsunuz? Emre?
Ha.
Dönerci mi oynuyorsunuz? Daha başlamadınız galiba.
Ha.
Ya abi sağ ol.
Sürpriz. Döner aldım.
Abi
Buyurun gelin dönerinizi yiyin hadi anneciğim. Haydi bakalım, gel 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 gel.
ver ver.
Anneciğim hadi.
Ben şu dönerleri mahvedeyim mi?
Şöyle geç. Sen de oradaki dönerlerim.
Ya abi.
Hadi anneciğim afiyet olsun. Hadi bir geçin anneciğim, döner, dönerinizi yiyin. Hadi afiyet olsun.
Şu dönerin güzelliğine bak
Cümlemize. Al Metin.
Hadi
Dö dönerci sana
ya.
bakalım.
Bak
hediye etmiş.
Afiyet olsun.
bak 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 şu güzel dönerin güzelliğine bak
Afiyet olsun.
Döner, dönerci sana döner ısmarlamış.
ya.
Emre sen gerçi hamburger istedin ama.
Anne, abi sen şunu yiyecek misin?
Neden getirmedin?
Abi sen şunu yiyecek misin? Ben yiyeceğim.
Yiyeceğim.
Acı, acı yiyor musun?
Zaten iki tane var.
Ay, aa, acı olursa ben de yerim ha.
Keçi var.
Aa, hadi bakalım alın alın dönerlerinizi yiyebilirsiniz.
Abi al ketçap mayonezini.
Afiyet olsun.
Ya bir döner bir hamburger almak bu kadar mı zordu ya?
Özel karı.
Anneciğim ama siz önce bana döner dediniz, sonra hamburger yaptınız.
Oha kar- anne karışımlar da var.
Tamam oğlum, hadi afiyet olsun.
Karışımlar da var. Sağ ol annem.
Hadi afiyet olsun anneciğim.
Şu karışım ne bu arada?
Bilmiyorum ki içine koydu ama çok güzel.
Size özel pul biber kek.
Evet, sen seversin. Sen karışımları çok seversin Metin Ali.
Tamam. Şu benim benim benim. Al bunlar senin.
Afiyet olsun. Hadi afiyet olsun anneciğim.
Sağ ol.
Anneciğim şunları şöyle koy ortaya.
Yok.
İkinizi de ortak aldım. Şöyle afiyet olsun çocuklar.
Öyle.
E, Metin Ali, Emre.
İzle.
Biraz üzgünsün ama kusura bakma.
Nasıl? Ha, yine olsun, yine karnımız doyuyor.
Yapacak bir şey.
<laughs>
Ha, yine karnınızı doyurun hadi bakalım.
Nereden açalım? Ha buradan açıyoruz.
Allah.
Onu düşüreceksin, hadi afiyet olsun.
Abi yapma.
Acı olabilir çocuklar. Biraz acılı yaptırdım da.
Boş ver. Acıyı severiz.
Allah.
Erkek adam. Dur, biber nerede?
Hadi Metin'im.
Hı?
Bilmiyorum ki.
Biber.
Ne,
Biberim.
Oğlum
He benim he.
benimki sen şurada.
sen ha şurada.
<laughs>
Anneciğim o çok acı bak, yiyemezsin.
Bir şey olmaz abi, ben acı seviyorum.
Metin, bunların hepsini ye, sana yüz lira.
Vallahi.
Metin Ali yüz liranı alırsın. Eksiğini de, eksiğini de ben tamamlarım.
Alırım.
İkinci dönerini de yersin.
Yerim.
Hadi bakalım.
Ben neden kendi dönerimi vereyim?
Al.
<laughs>
O zaman işte yüz lira koydun ya ortaya.
Hayır, bunların hepsini tek.
Tekte mi? Ali hayır hayır şaka yaptı anneciğim.
Nerede?
Şaka yaptı şaka. Emre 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 şaka.
Şaka denmez buna. Dur açayım.
Hayır anneciğim hayır. Abinin yanına.
Suyunu içine döküyorum ama.
Ay baksana şu acılara.
İddia yüz elliye katlıyorum, o suyunu da iç.
Hayır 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 hayır.
Anne vereceksin.
Suyu.
yüz elliyi alacağım ben.
Hayır hayır hayır.
yüz elliyi alacağım ben.
Metin Ali tamam ben sana vereceğim. Yeme ben sana vereceğim.
Anne ver.
Yeme ben sana vereceğim.
<laughs>
Ben harbiden vereceğim ben.
Metin Ali yeme ben. Yeme ben sana vereceğim. Yeme ben sana vereceğim.
Ben inanmıyorum abi.
Yeme ben sana vereceğim.
İçine dökeceğim. Tamam yok.
Metin Ali yeme ben sana vereceğim ama. Ama yeme ben sana vereceğim. Anneciğim.
Tamam.
O çok acı, çok acı, çok acı. Ay. İnanmıyorum sana. O acı.
Ağzım ekşidi Metin'e bakarken.
Bir şey değil. Yunus Emre yüz elli liranı çıkartabilirsin.
Helal helal.
Çünkü kardeşin gitti şu anda.
İçeride.
Şu anda kardeşin gitti.
Ver
Kardeşin gitti şu anda. Evet Metin Ali, evet. Anneciğim yapma, yapma, yapma. Tamam, tamam. Yeme ben sana vereceğim. Öbür döneri ya oğlum, aha yandı değil mi gözlerin?
Ya.
Ve daha sadece suyunu içti, daha biber orada duruyor.
Ayranını iç, ayran nerede? Ayran nerede? Ayran nerede?
Ya abi sen niye?
<laughs>
Ay aha bak durduk yere. Oğlum var ya durduk yere, yere ağzının tadını kaçırdın sen.
Oh.
Nasılsın, geçti mi biraz? Biraz geçti mi?
Geçti.
Hadi bakalım.
Gözlerim sulanmış mı?
Oğlum ağlamış, gözlerini ağlamış.
Oğlum yapma ya. Hadi afiyet olsun ya, böyle yapmayın.
<laughs> Ay.
Aa.
Hadi Metin Ali. Afiyet olsun Metin Ali.
Sol.
Hı, tamam. Şöyle kaldır şu çöplerinizi kaldırın.
Böyle yedirttiler acıyı.
Sen niye üç yüz lira?
Metin Ali, Metin Ali o zaten o zaten seni gaza getirip yedirtmeye çalışıyor.
Yemiyorum. Parama ihtiyacım yok.
Anladın mı anneciğim? Evet yüz elli lira nerede?
Paramı alacağım bu arada.
Hı?
Nerede ikinci döner?
Da biberleri yemedi.
Tamam, yarısını içtim ama yetmiş beş liraya alacağım.
Hay Hayır.
Ama ben sana
Ben biber, sadece biberleri yüz lira demiştim, suyuna elli lira demiştim.
Tamam ver.
Metin, Metin
elli liramı ver.
Para içeride.
Ali ben sana yeme dedim, ben sana vereceğim. Hiç beni dinlemedin ama.
Umurumda değil.